Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Kuzey Kore, Beyaz Saray ve Pentagon'a ait görüntüleri ele geçirdi. Kıymetli takipçilerimiz, Kuzey Kore casus uydusu Malligyong bir ile Beyaz Saray, Amerikan Savunma Bakanlığı ve Pentagon ve Amerikan savunmasına ait dört nükleer saldırı kapasiteli geminin fotoğraflarını çektiğini söyledi. Kuzey Kore'nin resmi Kore Merkezi Haber Ajansı'nın haberinde ülkenin lideri Kim Jong-un'un casus uyduya ilişkin operasyon raporunu ve uydunun çektiği Beyaz Saray ve Pentagon'un fotoğraflarını incelediği belirtildi. Haberde uydunun Virginia'nın Norfolk Limanı ve Newport News gemi yapım şirketinde Amerikan donanmasına ait dört nükleer saldırı kapasiteli geminin ve İngiltere'ye ait bir uçak gemisinin fotoğraflarını çektiği, Virginia'daki bir havaalanı, Amerika'ya ait Guam adasındaki Andersen Hava Kuvvetleri Üssü ve İtalya'nın başkenti Roma'dan da görüntüler aldığını söyledi. Kuzey Kore otuz bir Mayıs'ta askeri casus uydu fırlatma girişiminde bulunmuş, deneme taşıyıcı roket sistemindeki arıza nedeniyle başarısız olmuştu. Pyongyang yönetimi bu denemeyi yılın ilk yarısında en ciddi hata olarak tanımlamıştı. Kuzey Kore uluslararası kınamalara rağmen kısa sürede uydunun yeniden doğru şekilde fırlatılacağını duyurmuştu. Pyongyang yönetimi yirmi üç Ağustos'ta da ikinci casus uydu fırlatma denemesi gerçekleştirmiş, ancak bunun da başarısız olduğunu açıklamıştı. Kuzey Kore bu başarısız girişimin ardından Ekim'de yeniden deneme yapılacağını bildirmişti. Kuzey Kore yirmi bir Kasım'da üçüncü kez güneye doğru casus uydu taşıyan bir roket daha fırlatmıştı.